Değerli Karamanlı hemşehrilerimiz, Karaman'da Yunuskent'teki futbol sahasının karşısında gençlik merkezinde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Yaklaşık bin metrekare alanda açmış olduğumuz Kızılay mağazasında depremzedelere hizmet vermeye devam ediyoruz. Onların ihtiyaçlarını gidermeye devam ediyoruz. Ee, iki kalemde ihtiyaçlarımız var. Bunun için bağışlar bekliyoruz. Ee, bunun birincisi e, bölgede, deprem bölgesinde görev yapacak umkeciler için uyku tulumu istiyoruz. Dağcılıkla uğraşan, elinde uyku tulumu olan, bağışlamak isteyen e, arkadaşları ikinci el uyku tulumlarını burada alabiliriz.
Bunların arkalarına yazalım.
Sağlık İl Müdürlüğü'ne vermek üzere umkeci arkadaşların kullanımı için e, uyku tulumlarınızı alabiliriz. Birinci konumuz o. İkinci konumuz Kredi Yurtlar Kurumu'na depremzedeler gelmeye başladılar. Ee, her bir odanın ihtiyaç duyduğu bazı muhtelif temizlik malzemeleri var. Ee, o yüzden eğer e, bir faydam dokunsun, ne yapabilirim diye düşünen Karamanlı hemşehrilerimiz varsa bir adet poşette bir odanın e, belli süreli e, hijyen ihtiyacını, malzemelerini karşılayabilirler. Hijyen malzemesi kampanyası başlattık. Kredi Yurtlar Kurumu'na e, bağış yapmak isteyen arkadaşlar bir poşet içerisinde çamaşır, toz deterjan, iki vileda takımı, üç tuvalet kağıdı, dört sıvı el sabunu ve şampuan. Tekrar ediyorum. Çamaşır, toz, deterjan, vileda takımı, tuvalet kağıdı, sıvı el sabunu, şampuan. Bu beş kalemden oluşan bir alışveriş yapar ve bize gençlik merkezi içerisinde bulunan Kızılay mağazamıza getirirse biz bu poşetleri e, kredi yurtlar kurumlarına götürüp her bir depremzede ailesi için odasına teslim edilmek üzere bırakacağız. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.